Evet. Top Mazotçu'da şu an. Olmadı. Oraya geçti. Umut Çelik. Aşağıdan işte. Ramazan abi de evet. Güzel bir pas bekliyoruz.
Gel abi gel.
Abi pas ver. Gene yalan oldu top. Sedat enişte de devam et. Devam devam. Uzun pas. Uzun kullan. Top Mazotçu'da gene tutamadı. Abi nereye vuruyorsunuz topu, gözünü seveyim. Kabasakal devam et. Cemil de vur oradan, gol olur. Vur oradan. Şimdi Kabasakal'da. Umut Yaşar orada. Çok güzel. Uğur enişte. Çok güzel. Vur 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 vur. Çok güzel. Umut Yaşar bırakma. Tamam, dışarıda out. Top geldi. Çamasan yine beleş gol peşinde. Sabahtan beri orayı bekliyor ama daha yararlanamadı. Vur oradan. Yaşar'ın Umut. Bir daha amcaoğlu yapıştır. Bırak abi. Yer var abi. Devam devam. Abi sadece gol var. Başka bir şey yok. Devam. Abi sadece gol olursa maç duruyor. Devam edin. Çok güzel. Çok güzel Umut Çelik. Vurdu. Çamasan bir işe yara Çamasan. Sabahtan beri rezil ettin maçı. Çamasan gidiyor bayrak. Evet. Umut Yaşar vur oradan abim. Çok güzel. Şirket. Top şimdi Conber'de. Top Conber'de. Melo çok güzel çaldı topu. Pas ver abi. Abi. Aha, top Cemil'de hem daha. Çok güzel Kabasakal'a geçti. Değil. Gene olmadı. Bütün ümitlerimiz boşa geçiyor abi. Devam et. Dezoğlu uzun oyna dayıoğlu uzun. Çamasana. Vallahi bak. Bir gol atamadınız sabahtan beri. Çok güzel. Güzel. Vurdu, gol olur mu, olmadı gene. Melo güzel. <laughs> Güzel, devam et. Top Kabasakal'da. <laughs> Tamam, tuttu.